Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hastalar Risalesinden okumaya devam ediyoruz. 12. deva. Ey hastalık sebebiyle ibadet ve evradından mahrum kalan ve o mahrumiyetten teessüf eden hasta! Bil ki hadisçe sabittir ki müttaki bir mümin, yani Allah'tan korkan, namazını kılan bir mümin, hastalık sebebiyle yapamadığı daimi virdinin sevabını hastalık zamanında yine kazanır. Yani hastalığından dolayı yapamadığı ibadetlerin nafile olan kısımlarını, yani duasını, evradını, ezkarını yapamıyorsa Cenab-ı Hak onun sevabını yapmış gibi ne yapıyor? Kabul ediyor. Farzı mümkün olduğu kadar yerine getiren bir hasta, yani 5 vakit namazını aksatmadan kılan bir hasta, sabır ve tevekkül ile ve farzlarını yerine getirmekle o ağır hastalık zamanında sair sünnetlerin yerini hem halis bir surette hastalık tutar. Hem hastalık insandaki acizini, zaafını ihsas eder. Hastalık insandaki zayıflığını, acizliğini hissettirir. Cenab-ı Hak olan ihtiyacını tam olarak hisseder ve Allah'a daha samimi bir şekilde müteveccih olur, yönelir. O aczin lisanıyla ve zaafın diliyle halen ve kalen bir dua ettirir. Cenab-ı Hak insana hadsiz bir aciz ve nihayetsiz bir zaaf vermiş. Yani insan çok acizdir. Bir mikroba mağlup olabiliyor. Çok fakir. Hiçbir şey elinden gelmiyor. Bütün ihtiyaçları Cenab-ı Hak tarafından karşılanıyor. Yani insan bu ihtiyacı dediği zaman gıda ihtiyacı Cenab-ı Hak göndermezse, güneşi Cenab-ı Hak doğurmazsa, dünyayı çevirmezse, dünyayı güneşe bağlamazsa, mevsimleri getirmezse, insanoğlu hangisini yapabilir ki? İşte onun için insan çok aciz. İnsan sadece Cenab-ı Hakk'ın vermiş olduğu gıdayı ağzına alıp çiğniyor, midesine gönderiyor. Bunun dışında o gıdanın insanın beynine gitmesi, ciğerine gitmesi, gözüne gelmesi, onları çalıştırması, kalbi çalıştırması, diğer azalarını mükemmel şekilde çalıştırması, bütün bunlar insan iradesi dışında oluyor. Yani Cenab-ı Hakk'ın iradesiyle, kudretiyle oluyor. Dolayısıyla bunların hepsine insan muhtaç. Damar tıkandığı zaman Allah korusun hemen vefat ediyor. Yani insanın yaşaması Cenab-ı Hakk'ın kudretiyle, ölmesi ise her an mümkün. Onun için insan çok aciz ve çok fakir.
Ta ki, niye Cenab-ı Hak bu şekilde insanı aciz ve fakir yaratmış? Ta ki daimi bir surette dergâh-ı ilahiye iltica edip, Allah'ın huzuruna iltica edip, niyaz etsin, dua etsin. İşte bundan dolayı Estaizu billah, kul ma ya'be'u bikum rabbi levla duaukum buyuruyor. Yani eğer duanız olmazsa ne ehemmiyetiniz var? Yani dua Bediüzzaman Hazretleri mektubatında izah ettiği gibi üç türlü. Birincisi bizim yaptığımız kavli dua var. Ama lisan-ı halle yapılan dualar var, fiili dualar var ve bir de istidat ve kabiliyet ile yapılan dualar var. Dolayısıyla her insanın, hatta bütün mahlukatın istidadıyla, kabiliyetiyle Cenab-ı Hak'tan istemesi bir nevi duadır. Onun için Cenab-ı Allah duanız olmasa ne ehemmiyetiniz var diyor. Bu ayetin sırrıyla insanın hikmet-i hilkati, özellikle insanın yaratılış amacı ve sebebi kıymeti olan samimi dua ve niyazın bir sebebi hastalık olduğundan bu noktayı nazardan şekva değil, bu noktadan hastalıktan şikayet etmek değil, Allah'a şükretmek ve hastalığın açtığı dua musluğunu afiyeti kesbetmekle kapamamak gerektir. Yani insan madem lisanı haliyle de, fiiliyle de, bizatihi acizlik ve fakirlik diliyle de hastalığında ne yapıyor? Cenab-ı Hakk'a tam müteveccih olup yalvarıyor. Duanın kabul edilmesinin en güzel şartları bunlar. Dolayısıyla bu hastalık bu duaların kabulüne, duaların yapılmasına sebep olduğu için sıhhat ve afiyet olduğu zaman insan unutuyor. Onun için bakın Cenab-ı Hak insana vermiş olduğu hastalıklar o insanın ahireti noktasında fevkalade faydalı, fevkalade kendisi için büyük bir nimet olduğu anlaşılıyor. Onun için hastalıktan şikayet etmek değil, o hastalıktan istifade etmek gerekiyor. Cenab-ı Hak bizleri hastalıklarımızdan istifade edenlerden eylesin. Amin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.